Sırada test dokuz var arkadaşlar. Bu da yaş problemleriyle ilgili bir test. Hemen bakalım neymiş. Ali sekiz, Ayşe on yedi yaşındadır. Ali Ayşe'nin şimdiki yaşına geldiğinde Ayşe kaç yaşında olur diye soruyor. Şimdi Ali'nin Ayşe'nin yaşı olan on yedi yaşına gelmesi için aradan dokuz yıl geçmesi gerekiyor. Ali Ayşe'nin şimdiki yaşına geldiğinde şimdi o zaman Ayşe için de dokuz yaş, dokuz yıl geçecek. on yedi artı dokuzdan o zaman Ayşe yirmi altı yaşında olur. Cevap D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. İki kardeşin yaşları toplamı yirmi birdir. altı yıl sonra bu iki kardeşin yaşları toplamı diye kaçtır diye soruyor. İki kardeşin şimdiki yaşları toplamı yirmi bir ise birinci kardeş için de altı yıl geçiyor. Yaşı altı artacak. İkinci kardeş için de altı yıl geçiyor. Onun da yaşı altı artacak. Dolayısıyla yirmi bir artı on iki diyebiliriz. Buradan da arkadaşlar otuz üç olarak doğru cevabımızı bulmuş oluruz. Geldik üçüncü sorumuza. Lara doğduğunda annesi otuz beş yaşındadır. Lara on iki yaşına geldiğinde annesi kaç yaşında olur? Lara sıfır yaşındayken annesi otuz beş yaşındaymış. Şurası Lara, şurası annesinin yaşı olsun. Lara on iki yaşına geldiğinde, yani aradan on iki yıl geçtiğinde annesi için de aradan on iki yıl geçecek ve annesi artık kırk yaşında olacak, kırk yedi yaşında olacak. Cevap C seçeneği diyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Bir baba otuz yedi, kızı sekiz yaşındadır. Kızı babasının yaşına geldiğinde, yani otuz yedi eksi sekizden aradan kaç yıl geçtiğinde, yirmi dokuz yıl geçtiğinde ikisinin yaşları toplamını soruyor. O zaman baba kaç yaşında olur arkadaşlar? otuz yedi artı yirmi dokuzdan baba ise altı, altmış altı yaşında olacak. Baba altmış altı yaşında olacak. Kızı zaten babasının yaşına gelecekti. Yani altmış altı artı otuz yedi diyebiliriz. Buradan da doğru cevabımızı yüz üç olarak bulmuş oluyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Yaşları oranı iki bölü yedi olan iki kardeşten küçük olanı büyüğün yaşına geldiğinde yaşları toplamı otuz sekiz oluyormuş. Bakın küçük kardeş, büyük kardeş, yaşları oranı şu anda iki K'ya yedi K diyebiliriz. Küçük olanı büyük olanın yaşına geldiğinde, yani aradan beş K yıl geçtiğinde arkadaşlar, o zaman küçük kardeş iki K artı beş K'dan yedi K yaşında olur. Büyük kardeşe de beş K kadar yıl geçecek. O zaman bu da on iki K yaşında olacak. İkisinin yaşları toplamı on dokuz K oldu. Soruya göre ikisinin yaşları toplamının otuz sekiz olacağını söylüyor. Dolayısıyla K kaçtır? ikidir. Küçük kardeşin şimdiki yaşını istiyor. Bakın küçük kardeş iki K yaşındaydı. K'yı iki olarak bulduk. iki çarpı ikiden o zaman küçük olan kardeş dört yaşındadır. Cevap B seçeneği diyoruz. Geldik altıncı soruya. Ceren kardeşinden yedi yaş büyüktür. Şimdi şuraya Ceren, Ceren'i yazalım. Şuraya Ceren'in kardeşini yazalım. Kardeş X yaşındaysa Ceren yedi yaş büyükse X artı yedi yaşındadır. sekiz yıl sonra yaşları toplamı otuz beş olduğuna göre Ceren'in şimdiki yaşını istiyor. sekiz yıl sonra Ceren kaç yaşında olacak? X artı yedi artı sekiz. Kardeşi X artı sekiz yaşında olacak. İkisinin yaşları toplamının otuz beş olacağını söylüyor. Bakın iki tane X var. Burada on beş var. Burada sekiz var. Toplarsak yirmi üç yapar. Eşittir otuz beş.
yirmi üçü diğer tarafa atarsam iki x eşittir on iki. Bu durumda x eşittir altı oldu. Ceren'in şimdiki yaşını istiyor. altı artı yediden on üç yaşındadır. Cevap D seçeneği. yedinci sorumuza geldik. iki bin üç yılında Ö S S'de sorulmuş bir soru. Oya on iki yaşında, Gül x yaşındadır. Gül üç x artı on yaşına geldiğinde üç x artı ondan Gül'ün şimdiki yaşını çıkartırsak iki x artı on yıl geçiyormuş arkadaşlar. Geçen bu yıl Oya için de geçecek. Oya'nın şimdiki yaşını istiyor zaten. Oya iki x artı on ekliyorum. Dolayısıyla iki x artı yirmi iki olur. Yani Gül üç x artı on yaşına geldiğinde Oya iki x artı yirmi iki yaşında olacak diyoruz. sekizinci soruya bakalım. Aras dört, Eymen on üç yaşındadır. Aras Eymen'in şimdiki yaşına geldiğinde, şimdi Eymen on üç yaşında, Aras dört yaşında. Aras Eymen'in şimdiki yaşına geldiğinde, geldiğinde dediğine göre on üçten dördü çıkarttım. Yani aradan dokuz yıl geçmesini istiyor. Yaşları toplamını istiyor. Aras artık nedir arkadaşlar? Aras on üç yaşındadır. Peki geçen bu dokuz yıl Eymen için de geçecek. on üç artı dokuzdan Eymen ise artık yirmi iki yaşında olacak. İkisinin yaşları toplamı da otuz beş yapar. Cevap C seçeneği diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bir baba ikiz kızları doğduğunda yirmi beş yaşındaymış. sekiz yıl sonra baba ve kızlarının yaşları toplamı. Şimdi baba yirmi beş yaşındaysa sekiz yıl sonra nedir? otuz üç yaşında olacak. Peki ikiz kızları şu an sıfır yaşında. sekiz yıl sonra bir kardeş sekiz yaşında olacak. İkiz oldukları için diğeri de sekiz yaşında olacak. Hepsinin yaşları toplamı otuz üç artı sekiz artı sekiz diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da doğru cevabımızı kırk dokuz olarak bulmuş oluruz. onuncu sorumuza bakalım. Murat ve annesinin bugünkü yaşları oranı bir bölü üçmüş. Şuraya Murat'ı, şuraya da annesini yazalım. Yaşları oranı K'ya üç K diyebiliriz. Şurası bir kalsın ama biri yazmaya gerek de yok. beş yıl sonra bu oran üç bölü yedi olacakmış arkadaşlar. Yani aradan şöyle yazalım. beş yıl geçiyor. Aynı şey annesi için de beş yıl geçiyor ve artık yaşları K artı beşe üç K artı beş olacak ve bu oran arkadaşlar üç bölü yediye eşitmiş. Murat ile annesinin bugünkü yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. İşte bunu içler dışlar çarpımı yaparsak yedi çarpı K artı beş eşittir üç çarpı üç K artı beş. yediyi parantezin içerisine dağıttık. yedi K artı otuz beş, dokuz K artı on beş. yedi K'yı bu tarafa, on beşi diğer tarafa attım. yirmi eşittir iki K. Her tarafı ikiye böldüm. K eşittir on geldi. Bizden bugünkü yaşları toplamını istiyor. Murat, şimdi K'yı on bulduk. O zaman Murat nedir? on yaşındadır. Annesi üç K'ydı arkadaşlar. K'yı on bulduk. O zaman otuz yaşında olacak. Yaşları toplamı da kırk yapar. Cevap E seçeneği diyoruz. Ve geldik on birinci sorumuza.
Mehmet'in yaşı Ali'nin yaşının altı katıymış. Şuraya Mehmet, şuraya Ali'yi yazalım. Ali'nin yaşına x dersen Mehmet altı x yaşındadır. iki yıl sonra Mehmet altı x artı iki yaşında, Ali x artı iki yaşında olacak. Yaşları toplamı otuz ikiymiş. Yaşlarını toplayalım ve otuz ikiye eşitleyelim. Bu durumda yedi x artı dört eşittir otuz iki oldu. dördü diğer tarafa atarsak, dördü şöyle yazalım. Heh. dördü diğer tarafa atarsak yedi x yirmi sekize, her tarafı yediye bölersek x'i dört olarak bulmuş oluruz. Mehmet'in yaşını istiyor. Mehmet'in yaşına altı x demiştik. X'i dört olarak bulduk. altı kere dörtten yirmi dört gelir. Cevap C seçeneği. Geldik bu testin son sorusuna. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının üç katının iki fazlasına eşitmiş. Bir Ahmet var, bir de Mehmet var. Mehmet'e x diyelim. O zaman Ahmet üç katının iki fazlası diyorsa üç x artı iki yaşıdır. iki yaşındadır. iki yıl sonra ikisinin yaşları toplamı. iki yıl sonra Ahmet üç x artı iki yaşındaydı zaten. iki yıl geçti, artı iki ekledim. Mehmet x yaşındaydı. iki yıl sonra x artı iki yaşına gelecek. Yaşları toplamı otuz sekiz ise ben bunun yaşlarını toplarım. Bakın üç x, x daha dört x. iki artı iki dört, iki daha altı yapar. dört x artı altı otuz sekiz. altıyı diğer tarafa attım. dört x eşittir otuz iki. Her tarafı dörde böldüm. X eşittir sekiz. Ahmet'in yaşını soruyor. X gördüğümüz yere sekiz yazacağız. üç çarpı sekiz artı ikiden de üç kere sekiz yirmi dört. iki daha yirmi altı yapar. Cevap C seçeneği olacak diyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle yaş problemlerinin son testini de bitirmiş oluyoruz.